Herkese selamlar. Semalı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün kaşık kaşık yemelere doyamayacağınız nefis bir kaşık tatlısı tarifi paylaşacağım sizinle. Bunun kremasının tarifini beş yıl önceki videolarımda tiramisu tarifini de paylaştım. Aslında bunun içerisine biraz kahve koysanız tiramisu gibi de olur. Ve profiterolün tadının daha yoğun halini de alabilirsiniz. Yani bu tarz tatlıları sevenler mutlaka denesin. Hem yapılışı basit hem de çok lezzetli bir tarif arkadaşlar. Açıklamalar kısmında tarifi paylaşacağım. Burada da şimdi anlatıyorum. bir litre süt, iki adet yumurta. üç yemek kaşığı dolu dolu un kullanıyoruz. iki yemek kaşığı da nişasta. Buğday da olur ama ben mısır kullandım arkadaşlar. bir su bardağından biraz az toz şeker kullandım. Ben çok aşırı tatlı sevmiyorum. Hafif düzeyde böyle tatlı şekeri hani sevenler benim gibi kullansın derim. Göz göz olana kadar hiç ara vermeden karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve altını kapatıyoruz bu aşamada. Bunu bir on beş yirmi dakika kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Ilık hale gelecek. Ayrıyetten hazır çikolata sosu kullanabilirsiniz ama yapmayın. Siz kendiniz yapın <laughs> arkadaşlar. iki buçuk yemek kaşığı, e, kakao, bir yemek kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un kullandım. bir çay bardağı kadar toz şeker kullandım. bir buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı da su kullandım. Bu çikolata sosunun tadını çok beğeneceksiniz. Kalınlaştı gördüğünüz gibi, karıştırdım iyice ve en son yarım yemek kaşığı tereyağı koydum. Şöyle bir avuç kadar da bitter çikolatam vardı. Onu da içerisine aldım. Daha da lezzetli oluyor bu şekilde. Başka bir kap içerisine alıyorum çikolata sosumu ve ılık olana kadar bekleteceğim. Ne çok soğuk olacak ne de çok sıcak olacak arkadaşlar. Zaten o aşamada diğer işlemleri de halletmiş olacağız. Bakın kıvamına nefis oldu. Tadı da gerçekten çok güzel. Hazır çikolata sosu kullanmayın arkadaşlar. iki dakikada kendiniz yapabiliyorsunuz. Ayrıca hazırlamış olduğumuz kremanın içerisine bir kutuda sıvı kremayı koydum. Aslında Jersey sütünün kaymağını da kullanıyorum. O da olur, kalmamıştı. iki yemek kaşığı labne ku-, kullandım. Labnenin kıvamına bakmayın, o buzluktaydı çünkü buzluktan çıkınca o şekilde oluyor. Ee, ziyan olmasın diye hatta o bir kutunun hepsini koydum içine arkadaşlar ben. Bir pakette vanilya kullandım ve mikserle gördüğünüz gibi kadife gibi olana kadar çırptım. Çok güzel bir kıvamı oldu. Aynen bu kıvamda olacak.
Şimdi biliyorsunuz bir kutu kedi dili bisküvitin içinden iki paket çıkıyor. iki paketi de kırarak bu kremanın içerisine koyuyorum. Bu arada başka bisküvi tarzı şeyler koymayın. Orada eriyip gider ama bayatlamış kekleriniz olursa eğer onları da kullanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir cam, e, tepsim vardı. İçerisine aldım karışımı. Üzerini düzelttim. Gördüğünüz gibi yapılışı çok basit arkadaşlar. Öyle çok incelemiyoruz. Sadece kremalarını ve çikolata sosunu hazırlıyoruz. Şimdi üzerine bütün çikolata sosumu gezdiriyorum. Bu sosu tabii ki başka şeylerde de kullanabilirsiniz. Ee, yani diğer tatlılarınızda da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz üzerine bitter çikolata falan böyle rendeleyebilirsiniz. Ama fazla da üzerini doldurmayın. Öyle fındık fıstık falan hiç gerek yok. En az iki saat buzdolabında dinlenmesi lazım ki kıvamı daha güzel olsun. Lezzeti de tam oturuyor o zaman. İsterseniz bıçakla dilim dilim şekil de verebilirsiniz ama biz bu şekilde tüketmeyi daha çok seviyoruz. Ee, hiç fark etmez zaten kaşıkla yediğimiz için lezzeti daha da bir güzel oluyor sanki. Umarım bu tarifi beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Instagram adresimde de sizlerle daha sık paylaşıyorum yaptıklarımı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.